Merhaba, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan etmiş olduğu yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Denizlerle çevrili, içinden deniz geçen İstanbul'da on yılı aşkın süredir binlerce çocuk denizi TURMEPA ile tanıdı. iki bin dokuz yılında hayata geçirilen İstanbul'un Çocukları Denizle Buluşuyor projesi kapsamında çocuklarımız denizle tanışarak unutamayacakları bir yirmi üç Nisan bayramı yaşıyor. Bu sene koronavirüs salgını nedeniyle gelenekselleşen TURMEPA yirmi üç Nisan şenliği, geçtiğimiz yıllarda olduğu gibi oyunlar ve şarkılar eşliğinde İstanbul Boğazı'nda gerçekleştirilemiyor. Ancak bu durum TURMEPA sayesinde çocuklarımızın yirmi üç Nisan coşkusunu yaşamasına engel olmadı. Türkiye'nin, hatta dünyanın dört bir yanından birçok çocuk TURMEPA online sergisine resimlerini yollayarak bu heyecana ortak oldu. Denizler kazansın diye sloganıyla gerçekleşen ve GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran'ın kızı Günay Kıran'ın seslendirdiği video klip sosyal medyada da büyük ilgi gördü. yirmi üç Nisan'ı yüzüncü yılında hayallerinle resmet online resim sergisini gezmek isteyenlerin tek yapması gereken TURMEPA'nın Instagram hesabına girmek.
Yaptığımız çizimleri ellerimize alıp sahillere koşamasak da, o vapurda birlikte Boğaz'da gezemesek de, evimiz denize kilometrelerce uzak da olsa, hatta yaşadığımız şehrin denize hiç kıyısı olmasa bile, denizler kazansın diye bu şenliğe ortak oldunuz. Şimdi sahne çocuklarımızın. Denizler kazansın diye TURMEPA Online sergisine hepiniz hoş geldiniz.